Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün akşama ne pişirsem sorusunun en basit cevabını vereceğim. Öncelikle tepsiye sekiz on tane soyduğum patatesleri ekliyorum. Daha sonra bütün bir şekilde arpacık soğanları ekliyorum. yüz gramdan az olduğunu düşünüyorum. Çok yağlı kıymayı hiçbir işlem yapmadan sadece küçük küçük doğrayarak tepsiye ekliyorum. üç tane küçük boy domatesi de tepsinin etrafına diziyorum. Normal soğan da doğrayabilirsiniz. Yarım elma şeklinde doğrayarak tepsiye ekleyebilirsiniz. Daha sonra sos hazırlıyorum. Sos için bir yemek kaşığı silme salça, yarım çay bardağı sıvı yağ, bir yemek kaşığı kırmızı toz biber ve yarım su bardağı su ekliyorum sosun içine. Dilerseniz bu aşamada kimyon, karabiber de ekleyebilirsiniz. bir yemek kaşığı tuz ekliyorum. Sosu iyice karıştırıyorum salça ve biber eriyene kadar. Hazırladığım sosu tepsinin etrafına tadı, tuzu, biberi eşit bir şekilde dağılması için kaşıkla yavaş yavaş etrafına döküyorum. Hepsini döktükten sonra bardakta kalan yarım su bardağı suyu da ekliyorum. iki yüz derecede alt üst ayarda yaklaşık kırk dakika pişirdim. Bu şekilde oldu. İsterseniz yanına makarna, pilav, bulgur pilavı yapabilirsiniz. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.